рлен top bir yerga kelib yolg'anadi bu Bu top bir yerga kelib yol'anadi ostidan keladi и chi qoshadi o'chadi bunani ko'rsatib turadi qayer ishlab turibdi qayer ishlaydi ishlamasa signalizatsiya dovus chiqarib turadi o'zi kompyuterda ko'rsatadi mana kompyuter buyog kompyuteri bor kompyuter ko'rsatib turadi qaysi yer to'xtab qoldi qaysi yer ishlamayapti ishlamayapti Bu bunlar asası şu yerden başkarıladı. Şu yerden başkarıladı. Hiç başka hmm. bir adam başkarıladı. Şu bir adam. Bir adam başarır, İlk başkarıladı. İki adam tükeldi Hayır, hayır. gelse kurs Benim kanisiyonu koyuyorlar. Avizyatın kanisiyonu ısıtıp soğuk, salkın mol turşu gerek. Avizyatın gerek. Ne dersin? Biz salkın turşu gerek. Isıda, isıda gerek. Kışta ısı borç gerek. Isı